Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol Gündem Özel programına konuk oldu sevgili seyirciler. Programda açıklamalarda bulunan Erol, vatandaşların tedbirlere uyması gerektiğini söyledi.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Kanal 23 ekranlarında yayınlanan Gündem Özel programının canlı yayın konuğu oldu.
Ya insanın kendi hayatından, çocuklarının hayatından, eşinin, dostunun hayatından daha önemli ne olabilir?
Koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirleri değerlendiren Erol, vatandaşları evde kalmaları yönünde uyardı.
Allah'ınızı, peygamberinizi severseniz, <laughs> Harput'un evliyalarını severseniz, Harput'un babalarının başı üzerine, ölmüşlerinizin başı üzerine, çağ çocuğunuzun hakkı için, ailenizin hakkı için Allah'ınızı severseniz sokağa çıkmayın. Çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın.
Daha ne diyeyim diyorsunuz ha?
Niye? Ya şöyle, yani bak inanın ben Elazığ'ı inanılmaz özledim. Gazi Caddesi'nde gezmeyi özledim, Fali Fahri Bey'de gezmeyi özledim, Harput'ta yemek yemeyi özledim. Feyz Çakmak'ta oturup çay içmeyi özledim. Yani her mahallenin kendine göre köylere gitmeyi özledim. Hemşerilerimle resim çekmeyi, sohbet etmeyi özledim. Ama daha güzel günlerde sağlıklı ortamda buluşabilmek için bu günleri evimizde kapalı ortamlarda geçireceğiz. Hem çocuklarımızın, hem komşularımızın, hem insanlarımızın hayatı için, tedbir almak için yapabileceğimiz en önemli iş evimizde oturmak.